Maçı kolay kazandık diyebiliriz aslında. Siz tabii neler söylersiniz?
Açık söyleyeyim, çok daha dirençli bir takım bekliyordum ama oyuncular çok ciddi anlamda karakter koydular. Bu maç bizim için gerçekten çok önemli sıralama açısından da. Bu biliyorsunuz çok uzun zamandır tam takım maalesef antrenman yapma ve maç oynama şansımız maalesef olmadı. Hala aynı durumdayız ama her geçen gün sakatlar iyileştikçe biz normal düzenimizde oynamaya başlıyoruz. Zaten gördüğünüz yani normal düzende oynamaya başladıktan sonra her şey çok daha akışkan hale geliyor. Ben bütün oyuncuları kutluyorum. Açık söyleyeyim, ben bu maçtan çok tedirgindim. Yani çok zor bir rakip. Geçen hafta galibiyetle kapatmışlardı ve çok hazır geldiler buraya. Ama iyi bir direnç gösterdik, iyi bir takım oyunu oynadık. Ben bütün oyuncuları kutluyorum. Bundan sonrası için dedim, söylemiştim bu sakatlarla alakalı. Onları da düzelttikten sonra çok daha iyi bir basketbolu zaten burada Maraş'ta bütün seyirciler görecektir. Ben her zaman söylüyorum, biraz sabır. Sabrın sonu çok daha iyi yerlere gelecek bu takım. Ben salona gelen bütün taraftarlara teşekkür ediyorum. Bizi desteklemeye devam etsinler.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.